3.
Evet gönül dostlarım cümleten selamun aleyküm. Ben şampiyon Ömer Utku Beyter. Evet dostlarım bugün neredeyim? Yine her zamanki dediğim gibi bu yola çıktığımda sizlere vermiş olduğum sözlerin yine arkasında duruyorum. Ve yine kendim gibi çok güzel, çok doğayan, çok şahane bir şampiyonun yanındayım.
Evet. Önce istersen kupaları çek.
Ee, Şenol Şen abimin yanındayım. Çek abi şuraları.
Kupaları da çekelim abi.
Bak içeride kupalar.
Çek abi.
İçeride o maşallah
Çek. Kupa
Onlar hepsi
subhanallah.
canavarı.
Mar Mardin kupasıdır yani.
Aynen öyle. Kupa canavarı Şenol Şen abimin yanındayım.
Maşallah.
Çatısındayım.
Evet.
Allah razı olsun. Bizi davet etti. Çok güzel kuşlar aldım. 8-9 tane kuş aldım. Şenol abim tek tek bahsedecek kuşlardan. Evet abi.
Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz ben TGF'de baş hakemim. Fazla vaktim olmuyor uçurmaya. Bu kuşlar da hazıra çok yakın. Şu kuş mesela başladı.
Benekli kula.
He, benekli kula. Çok güzel bir kuştur.
Ne yapar abi bunlar ortalama?
Abi bunlar yani ben şimdi çok abartmayayım.
Tabii.
15-20 metre oynar. Yerine hakimdir. Yerine sağlam iner.
Aynen öyle.
Yani ben şimdi diyemem sana 40 oynuyor, 50 oynuyor. Yalan söylemeye gerek yok. Zaten benim kuşlarımı bilen biliyor.
Aynen öyle ya.
Yani.
Şenol Şen diye yazın abi.
Eh.
Hani bu kadar kupa hep bu kuşları soyundan anası babası teyzesi dıdısı almış.
Yani bilen biliyor. Aynen. Hepsi kupalı abi yani.
Hepsi şampiyon soyundan kuşlar. Çok iyi kuşlar aldım.
Aynen. Bak şu başlamış.
Dediği gibi başlamış hazıra yakın Benekli kula bir.
Evet. Bu da dumanlı arka tepe. Bu da başladı arkadaşlar. Kanatları yeni kuruyor bunların. İtmana ihtiyaçları var. Uçurun. Görürsünüz yani. Ben şimdi
Alana uçuracak şov yapacak abi
Tabii canım
yani
kuşlar.
ya full garantili kuşlar dostum benim.
uçuracaklar. Abi yani hizmet edecekler şimdi hepsini.
Bunlar hepsi aynen öyle emek vereceksiniz biraz da.
Buyur abi dumanlı bak bu hazır bir kuş. İki, iki defa itmanını verdim. Martı saldırdı. Görüyor musun? Bak.
Evet şuradan almış aradan ara kanatlarını almış.
He. Bu kuş hazır.
Ama uçuma uçuma engel değil. Hazır.
Tabii hazır.
Ne yapıyor abi şu anda bu kuş?
Bu 6-7 sefer başladı daha yeni daha 2-3 tabii.
Yeni başladı. Daha yeni başlamış.
Abi yavruluğunda oynadı.
Anladım.
Kanatları yeni geldi. Yeni kay- kaldırıyoruz.
İtmanı, itmanı almaya başladı.
Yarım saat uçuyor. 6-7 sefer yapıyor. Taklalı yerine iniyor. Hazır.
Akıbeti nasıl olur abi peki?
Abi yani 4 saati buluyor bunlar.
Bakın du- duyun dostlarım yani bakın.
Tam. Yani 20 metre, 25 metre, 30 metre bunun dumanlı aynalı büyük a, a, teyzeleri, annelerin anneleri öyle oynadı.
İşte görün dostlarım.
Bunlar da onların çocukları, çocuklarının yavruları.
Hah.
Abi zaten kimse yanlış anlamasın. İçeride 10 tane kupa var şuradan.
Ne 10 tanesi ya?
Ne on
Hangi 10 tanesi ya?
Ya ne 10 tanesi var.
Açacağım göstereceğim şimdi ya.
Harbiden yani şu ko- Şuraya bakar mısınız abi?
Ah bak bu da 5 kupa.
Kaç tane kupa var?
5
20 tane kupa var yani.
5 kupalının
Bu da 5 kupanın direkt direkt bak direkt babadan kardeş. Babadan kardeşi.
kardeşi.
Direkt.
5 tane kupa almış kuşun
Tabi babası
Tabii
yavruları yani.
5 kupalının babadan özbeöz kardeşi yani saf.
tabii tabii. Öz öz kardeşi. Bu kuşu alan uçursun. Hizmet etsin bak ne yapacak o kendi görür.
Abi bu kuşlarını kim alıyorsa alsın. Hizmet versin kupaya atsın abi yani.
Ya sonuna kadar aynen sonuna kadar full garantili.
Abi yani
İyisini
Sonuna kadar
al abi.
alıyorsanız
garantili.
Yeni başladı. Kafayı kaldırdı. Bir, bir ay bir hizmet edin uçurun abi. Görün. Bak.
yeni başlamış burada dostlarım. Kaçın.
Evet.